Finlandiya'da kurtları avlayacaklar. Yine Tarım ve Orman Bakanı bu konuda izin vermiş. iki bin yirmi iki yılında kurt avı yapılacak ki Avrupa topluluğu hep bağırıyor, çağırıyor, sakın yapmayın diyor. Ama Finliler ne yapıyorlar? Kendi ülke, herkesin her ülkenin diyor kendine göre e, kanunları var, yöntemi var. İşte kurtlar ne yapıyorlarmış? Özellikle köpekli ailelerin kırsal alandaki köpeklerini yiyorlar. İşte köpek çünkü ona sal şey deyince ondan sonra işte evcil hayvanlarını ne yapıyorlar? Kurtların saldırısı sonucunda kaybediyorlar. Ne diyorlar? Kurt sayısını kontrol altına alalım diye yine iki bin yirmi iki yılında kurt avı yapılacak. Evet. Yani yaklaşık olarak iki yüz iki yüz elli adet kurt var Fin ormanlarında ama bunun sayısını ne yapıyorlar? Fazla artıyor, şöyle diyor, böyle diyor yine ne yapıyorlar? Kontrol altına almak için belli sayıda avlanacak yine. Finlandiya'da vaşak var. Vaşak da avlanıyor yaban hayatında. Kanada sığın geyiği var. Yaklaşık olarak elli bin civarında her sene avlanıyor. O. Ayı yaklaşık olarak üç yüz dört yüz arası her yıl avlanıyor ki iki bin civarında Fin ormanlarında ayıyı kon-, e, tutmaya çalışıyorlar. Yani bu kadar olur diyor. Geri kalanını avlıyorlar. Bununla ilgili detaylı video da yaptım. E, niye böyle şeyleri söylüyorum size? Bakınız ben Finlandiya'da yaşıyorum. Yaşadığım ülkeyle ilgili ne yapıyorum? Videolarımda hep bilgi veriyorum. Şimdi Türkiye'de ayı var. Ayı avı yasak değil mi? Ayı insana saldırıyor. Olan oluyor. Ama Finlandiya'da ayı bırakın yerleşim yerine bir yaklaşsa, bir rahatsızlık verse veya adamın arı kovanlarına, e, rahatsızlık verse gidiyorlar. Ayıyı bulup vuruyorlar arkadaşlar. Ve her yıl dediğim gibi bu sene üç yüz elli civarındaydı herhalde. üç yüz elli ayı ne yapıyorlar? Diyor ki şu kadar sayıyı vuracağız. Avcılar gidiyor vuruyorlar. Devlete de işte vurduğunu belirtmek zorunda. Kurtlar e, çok rahatsız ediyorlardı. Bir ara avlıyorlardı, durduralım falan diyorlardı. E, kaçak av birkaç tane oldu ama şu anda Tarım ve Orman Bakanlığı bu konuda karar almış ve ne yapıyor? E, e, iktidardaki ikinci büyük partinin başkanı da, şunu Finlandiya'da Yeşiller iktidarda, Sosyal Demokrat bir iktidar var. Sadece bir sağcı parti var. O da ikinci büyük Merkez Partisi. Onun başkanı da Maliye Bak-, Hazine ve Maliye Bakanı da bunu kendi Facebook sayfasından yayınlıyor. Diyor ki kurtları kendi, e, onun da, e, kendi köyümde de aynı sorun vardı diyor. Kurt avını yapacağız diyor. Duyurusu böyle.
Evet, iktidarda yeşiller var düşünün. Yani sosyal demokrat bir iktidar. Ama ne yapıyor? Burada Tarım ve Orman Bakanlığı bu konuda izin veriyor. Bizim Türkiye'de olsa ne olur? Kıyamet kopardı değil mi? Finlandiya'da sahipsiz köpek yok. Eğer sokakta bir köpek olursa sahip de yoksa yanında polis onu pat diye vurur. Kediyi de vuruyor. Köpeği de vuruyor. Bu arada Finlandiya'nın Orta Finlandiya'da işte şey vardı. Ya kediler evden kaçmış birkaç tane kedi. Onlar işte çoğalmışlar. Birkaç yüz, yüzleri olmuş yani. Ne yapıyorlar? Evlerin bahçelerine gelip oradan bir şeyler ayak, araklamaya çalışıyorlar bazen. Yani bizim Türkiye'de var ya sokak. Arkadaşlar belediye tuzak kurup bunları yakayıp, yakalayıp uyutuyor. Bu bu ülkede oluyor. Ben ne yapıyorum? Devamlı medyayı takip ettiğim için arşivliyorum. Böyle haberleri koyuyorum kenara. Rusya'dan Finlandiya'ya beş tane köpek geçmiş. Yani yaban köpeği. Yaban yani sokak köpeği. Üçünü vurmuşlar. Fotoğraf, polis fotoğrafını koymuş. Üçünü vurduk diyor. İkisini bulamadık diyor. Aman dikkatli olunuz diyor arkadaşlar. Ben Türkiye'de bazen oluyor diyorum Fin polisini İstanbul'a İstanbul'a getirecek veya işte bizim Trabzon'a, Ankara'ya bir tane sokak köpeği bırakmazlar arkadaşlar. Sokak köpeği yasak. Ama beş buçuk milyonluk ülkede yaklaşık sekiz yüz bin tane köpek var. Yani ailelerde. Evcil ama. Siz köpeğinizi diyorsun ben bunu bakamıyorum. Ne yapıyor sana? Ver diyor e, uyutmak için şırınganın parasını da köpeği zehirliyorlar. Zehir parasını da senden alıyorlar. Köpek barınağı falan şuraya şuraya kolayım yok. Koyayım yok. İşte ayının yavrusunu bulduk, şurasını bulduk, burasını bulduk. İşte gene eskilerdendir. Ayıyı vurmuşlar bir bayanı yaraladığı için. İki tane de yavrusu var. Yavrularını da vurmuşlar. Diyor ki niye vurdunuz yavruları? İşte onlar ormanda kendi kendine işte yaşayamazlardı falan diye. Evet arkadaşlar. Türkiye'de duruyorsunuz. Dünyaya değişik bakıyorsunuz. Biz de dünyada değişik ülkelerde bulunduğumuz için sizlere bazı şeyleri söylüyoruz. Ben hayvan katliamına veya şeyine karşıyım. Biz köyde büyüdük Trabzon'da. Her yazın civcivlerimiz olurdu. Oynardık çocuklar onlarla. Çocukluk çünkü çocuk tavuk civcivlere bakıyorsunuz. İşte çakal, doğan, muan alırdı yine. Ama ben bak tavuklarımız o kadar vardı. yirmi iki yaşına kadar tavuk eti yemedim. Kendi tavuğumuzu hiçbir zaman kesip yemedik. Niye? İşte böyle bir kişiyim. Ama böyle kurallar gelince öyle. İnsanlara sokaklarda Türkiye'de köpekler ne yapıyor? Saldırılıyor. İşte bunun hastalığı var, şusu var, busu var. Ne yapıyor? Finlandiya'da diyor ki sokak köpeği yasak. E gel vuruyor. Bir geyik yolunu şaşırtıyor. Geliyor yerleşim yerine yaklaşıyor. Kadın diyor ki bir silah sesi duydum. Bir baktım ki polis vurmuş onu. Ben Helsinki merkezde yaşıyorum. Yine bir geyik şaşırmış yolunu. Polis peşinde pat diye vuruyorlar. Ondan sonra da yiyorlar. Gelin işte Alın yüz euroya satıyor koskoca yüz, yüz yüzlerce kilo. Sığın geyiği çok ağır. Satıyor, diyor ki alın onu götürün orada. Çünkü onu taşımaya da şey yap. Ama bizim Türkiye'de olsa iğne vuracaksın, işte uyutacaksın, alıp getirip ormana bırakacaksın. Arkadaşlar böyle burada bir şey yok. Vergi verenler de masrafı, polisin yetkisi var. Vuruyor. Ve polise de bizim Türkiye'de olsa kıyamet kopar. Burada öyle bir şey yok. Polis görevini yapıyor. Şimdi Yeşiller Partisi iktidarda, kurtların sayısı o kadar az ki bin dokuz yüz yılların başında Finlandiya'da kurtları sıfırlamışlar. Çünkü çocukları mocukları da alıyorlarmış yani böyle. Ondan hep bir şey sıfırlamışlar. Sonradan işte yeniden sayıları artmış. Yani yeniden ormanlarda ne oluyor? Kurtların sayıları artıyor ama dediğim gibi iki yüz, iki yüz elli onu kontrol ediyorlar. Yani tüm o Finlandiya ormanlarında. Biliyorsunuz Finlandiya'nın yüzde yetmişin üzerinde orman var Finlandiya'da. üç yüz otuz sekiz bin kilometre karelik bir alan. Ee, ama ne yapıyor? Diyor ki ben diyor yerleşim yerlerine zarar veriyorlar veya işte evcil hayvanlar tehlikede. İşte bazen geyik, e, ren geyiklerine de zarar veriyorlar. Yani vuracak belli sayıda vuracaklar onu. Avrupa topluluğu da bağırıyor, çağırıyor. Sakın kurtları vurmayın diyorlar. Finliler ne yapıyor? Ben vuracağım diyor. Bu böyle. Türkiye'de de bazen Avrupa'ya bakmak lazım. Ne yapıyorum ben videolarımda? Sizlere hep dünyadan, Avrupa'dan ve yaşadığım ülkeden örnekler vererek kıyaslama yapıyorum. Niye? Çünkü asansörün içindeki kişiye göre asansör hareket etmek etmez. Asansörün hareket ettiğini görmek için dışarıdan bakmak gerekiyor. Biz de dışarıdan bakıyoruz her şeye. Ha, Türkiye'deki öyle. Zaten medyamızda ne var? Medyamızda artık e, bir çöküş var. Analiz yok. Dünyayı takip yok. Bir de sadece kavga. İşte ikiye bölünmüş. Biri iktidar tarafı, biri muhalefet tarafı. Ne yapalım? E, kavga ediyorlar. Muhalefetteki partileri görevlerini yapmadıkları için e, ne yapıyor? Muhalefeti destekleyen gazeteciler görev veya medya kuruluşları görev yapmaya çalışıyorlar. Böyle bir medyada Finlandiya'da veya Avrupa'da pek yok. Medya bağımsız olması lazım. Medya tarafsız olması lazım. Maalesef bu yok. Ne yapıyorsunuz? Okuyamıyorsunuz gazeteleri, gazeteleri o zaman. Çünkü ne diyeceği belli. Evet arkadaşlar, konumuz avdı. Size değişik örnekler verdim. Videolarımda genelde sizleri aydınlatmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olanlar anında haberdar oluyorlar. Diğerleri de rastlayınca videolarımı seyrediyorlar. Arşivime bakarsanız hep eğitici, bilgilendirici videolarım vardır. Hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.